Aslan kızım benim be. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bakın Kobra ile Mamba'nın <laughs> yan yana getireyim size. Uzun zamandır Kobra ile Mamba yan yana gelmiyordu. Aslında Kobra ile Mamba'yı yan yana tutsam ben şey, Kobra ile Mamba nereden çıktı ya? Karong'la Mamba'yı yan yana tutsam ben ee, Mamba kızana gelir de <laughs> tutmuyoruz. Bakın bakın. Karong. Görüyor musunuz nasıl seviyor ya? Kobra'nın sesini duyuyor musunuz? Kobra çıldırdı. Benim eşimi nereye götürüyorsun sen bununla? Arkadaşlar Karong'la Mamba'nın yavruları olsa var ya, gerçekten o kadar çok şaşıracaksınız ki. Ama ben anlatamadım size. Yani çoğunluğa diyeyim, size demeyeyim de çoğunluğa anlatamadım. Ya hak veriyorum gerçekten. Ee, tamam uygun değiller ama şunu anlatamadım. Bu köpeklerin ikisi de aynı cins. Bunu anlatamadım ben. Yani Karong'la Mamba'nın cinsi aynı. Anadolu çoban köpeği. Bunu anlatamadım ben. E tabii ki de bu kadar yüksek bir dişiye Karong gibi bir erkek olmaz. Yakışmaz. <clears throat> Olmaz. Yakışmaz. Ben de farkındayım ama çıkan yavrular da güzel olur yani. Bunu diyorum ben sadece. Değil mi oğlum? Atletik olurlar. Mermi gibi olurlar yani. yedi altmış beş gibi olurlar. <laughs> Mamba'nın zaten. Gel. Lan! Eşek sıpası ya. Onları biz balya yapacağız eşek. Mambayı e, salmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir çıkalım daha. Bakacağım. Şey yoksa salacağım. Muhteşem ikili. Muhteşem ikili arkadaşlar. Karong var ya, Mamba'yı çok destekliyor. Mamba zaten iyi. Dur dur. Dur dur. Bak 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 nasıl çekiyor beni. Ey. Nasıl çekiyor? Tozlu dumana kattırdık. Dur dur kızım. Abi bu çok güçlü. Bak samimi söylüyorum, çok güçlü ya. Tek elle tutuyorum bir de ben bunu.
Bakın bakın işte bu yüzden salamıyorum ben Mamba'yı ya. Bunlar hep tehlikeli. Bunlar hep tehlikeli hareket. Yani bunlar hep beni bırak ortalığı yıkayım demek ya bu. Ben Mamba'nın dilini anlıyorum arkadaşlar. Bu kadar asıldığında gittiğinde boş durmuyor işte bu köpek. Aslan paşam benim. Ulan Mamba var ya. Ya şöyle mesela on tane ve on tane sokak köpeği birden çullandığında öyle şey yapayım yok. Ee, ama işte zayıf olduğunu anladığı zaman Mamba'da öyle bir psikoloji var. Köpeğin zayıf olduğunu, bir köpek böyle bir kaçma belirtisi göstersin tamam. Mamba direkt yapışıyor, bırakmıyor. Yani köpek korkma belirtisi göstermesin, dişli çıksın. O zaman kuyruk kuyruğa böyle koklaşıyorlar. O zaman bir şey yapmıyordu. Gençken. Şimdi yine bayağı büyüdü yani. Karong'un yanındayken yine bir yoklar gibi geliyor bana. Yine bir yoklar gibi geliyor bana. Değil mi oğlum? Kafanı şey yaptı lan hep Karong. Gel. Mamba. Kara mamba. Tay gibisin be kızım be. <laughs> Tay gibi gidiyor. Tıgıdık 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 tıgıdık. Dur bekle biraz şu gölgede mola verelim. Var var bir hareket. Lan dur bak. İpi ağzına dolandıracak. Bir hareketlenme var ya Karong'da. Dur lan. O tarafa değil, o tarafa değil. Nereye koşuyor? Bu tarafa değil, bu tarafa gel. Şöyle biz yine bildiğimiz yoldan yukarı gidelim de. Gel oğlum. Gel kızım hadi gidiyoruz yukarı. Bak hep koku, hep koku. Karong da tüye girdi.
Vay arkadaş ya. Yani mambayı iple gezdireceğim aklıma gelmezdi benim ya. Korkuyorum, gerçekten korkuyorum ya. Yani bir köpeği tutacak diye korkuyorum ya. Öyle bir psikoloji bıraktı bende ya. Nasıl bir deliyse. Yani şu an bile korkuyorum. O tarafa gider, sağdan bir ses gelir, gider de dalar. Karong'la ikisi tutar. Uğraşırız diye korkuyorum yani. Ya çünkü başımıza çok kötü bir olay geldi arkadaşlar. Ben bunu size anlattım mı daha önce bilmiyorum. Ee, yani Karong'la Mamba bir tane köpeği tuttu. Anlattım ya. Şey, hatta videosunu da bir daha bana e, sal demeyin diye paylaşmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ya o zamandan bu zamana çok korkuyorum ben bu Mamba'yı salık bırakmaktan. Çünkü köpeğin halini gördüm. <clears throat> Kalabalıktılardı da köpekler yani. Sokak köpekleri kalabalıktı. Yardım etmediler sonra arkadaşlarına. Karong da Mamba'yı destekledi. Çok felaket destekledi hem de yani. Çok yardım etti. Aşırı derecede. Arkasından köpeği çok felaket tuttu. İşte Allah'tan böyle arada de-, dere yoktu, bir şey yoktu. Şimdi kanala yeni katılanlar vardır. Böyle ufaktan yine anlatayım. İşte o gündür bugündür ben Mamba'yı şey yapamıyorum. Korkuyorum yani Mamba'yı. Mamba'yla Karong'un o hareketini gördükten sonra şey yapamıyorum yani, güvenemiyorum. Yani size de bu şekilde video çekiyorum. Dur kızım. Üzgünüm biliyorum. Yani böyle videoları izlemek istemiyorsunuz. Namı diğer Kara Mamba. Şimdi <clears throat> şu tepeyi çıkalım. Yani şuradan bir uzaklaşalım biraz daha. Karong'u tutacağım, Mamba'yı salacağım. Yılan falan tutar, saldırır. Yılana da saldırır. Tuvaletini yaptı.
Mamba acaba pati çekmeyi ne zaman yapar? Mamba yapar mı arkadaşlar? Sizce? Dur. Şapkam düştü, dur. Dur kızım dur. Neyse, bunu bu videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Şimdi mambayı salacağım. Mambayı salacağım. Onu da ayrı video olarak paylaşırım. Karongu alacağım. Hatta yakalamışken tutalım. Evet. Part iki de o şekilde olsun. Bakalım Mamba Hanım nerelere gidecek. Hoşçakalın. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.